Merhabalar.
Merhabalar.
Hollanda'da yaşamak için nedenleri sıralayabilir misin? Gençler neden tercih etmeli?
Elbette birçok uluslararası şirketin ana merkezi olan Hollanda'da yaşamak oldukça keyifli ve rahat. Şöyle ki eğer bir iş bulup da Hollanda'ya yerleşiyorsanız öncelikle yüksek maaşların yanı sıra haftada 29 saat çalışma izniyle oldukça da boş vaktiniz kalacaktır. Tabii ki de bunu nasıl değerlendireceksiniz? Sağlık, eğitim ve ulaşım altyapısının oldukça gelişmiş olduğu Hollanda'da birçok da uluslararası ve yerel kültürel etkinliklere ev sahipliği yapıyor ve bu da sizin için iyi bir eğlenceli vakit geçirmenize neden olacaktır. Oldukça da güvenli olan Hollanda'da yaşamak oldukça sizin için kolay olacaktır.
Bisiklet yolları nasıl?
Bisiklet yolları da oldukça yaygın. Şöyle ki ulaşım altyapısı evet gelişmiş ancak bisiklet hani bir spor tarzından çok hayat tarzı olduğu için oldukça da yaygın kullanılıyor ve oldukça da ulaşımı kolay dediğim gibi.
Peki Hollanda'da iş bulduk, çalışıyoruz, 5 yılı da doldurduk.
Hı hı.
Vatandaş olabilir miyiz?
Evet, Hollanda'da vatandaş olmak istiyorsanız minimum 5 yıl kalmak zorundasınız. Tabii ki de bunu çalışma yoluyla kalmak zorundasınız. Süre sonunda da evet vatandaş olabilirsiniz. Oldukça da kolay işliyor süreç. Hani birçok Avrupa ülkesine göre asla zorluk çıkartmıyorlar. 5 yılın sonunda vatandaşlığa başvurduğunuzda en az A2 seviyesinde Hollandaca bilmeniz isteniyor. Ancak hükümet bunu son dönemlerde B1 seviyesine çıkartmak istiyor. Tabii vatandaş oldum, hani vatandaşlığımı aldım değil. Eğer Türk vatandaşıysanız ki hani bu videoyu izliyorsanız öylesinizdir. Türk vatandaşlığından da çıkmanızı isteyeceklerdir. Çünkü Hollanda çifte vatandaşlığa pek sıcak bakmıyor.
Yani Hollanda vatandaşı olup da peki Türk vatandaşından çıkanlar var mı?
O var. En basit örneği geçtiğimiz aylarda bir arkadaşım Hollanda vatandaşı oldu ve Türk vatandaşlığından da çıktı.
Herhangi bir sorusu olan yorum kısmından yazabilir mi?
Elbette yazabilirler, yardımcı olmaya çalışırız.
Peki vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.